Çöp hazırlayan arabadan koku geldi.
Evet.
Başımdaki amir aradım. Ondan sonra tuttum yüz elli beşi aradım.
Evet.
Çöp karton arabasından koku geliyor dedim. Hepsi bu kadar. Bildiğim bu yani, gördüğüm bu.
Saat kaç gibi oldu peki gördünüz?
on bir elli beş gibi.
Anladım.
Ya siz nereden aldınız bu çöpü? Hatırlıyor musun?
Hangi çöpü? Ben abi çöp arabasının önünde çöpleri hazırlıyorum. Sokaklardaki çöpleri çuvala doldurup hazırlıyorum ki arkadaki gelen araba hazır çöpü alıyor.
Ha, siz sokaktaki çöpü hazırlarken koku geldiğini fark ettiniz.
Evet. Başındaki amir aradım. Bundan sonra yüz elli beş aradım.
Erkek cesedi mi vardı?
Ben bilmiyordum ki. Biz bilmiyorum yani.
İsminiz neydi beyefendi?
Ali.
Soyadın?
Ünlü.
Teşekkür olun.
Önce kağıt atlayın. Kağıt, kağıt. Kağıt, kağıt işte. A, abo, abo. Güzel benim var bunlar. Güzel. Her katında da şey var. Bank yok.
Yaptın mı? Ya yok, yapamadım daha. Niye?
Merkez.